Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bir H T M L sayfasını C S S sayfasına, yani C S S'e bağlamayı öğreteceğiz. Bunun için bir tane klasör oluşturdum new site diye. Bunun içerisine iki tane not defteri yapacağım. Bunlardan birincisi index H T M L, yani ana sayfamız. İkincisi ise C S S dosyalarını yazacağımız C S S dosyası olacak. Öncelikle buraya hmm, H T M L sayfamı oluşturayım. Bunun için H T M L dedik. Sonra head kafa kısmı, title başlık verebiliriz. New site diyorum ben buraya. Ve title'ı kapattık. Şimdilik head'i de kapatalım. Body diyorum. Ve web siteme hoş geldiniz diyelim. Ve body'yi kapatalım. Ve H T M L'yi kapatalım. Bunu dosyadan farklı kaydet deyip masa üstündeki new site klasörünün içerisine index nokta H T M L olarak kaydediyorum. Sayfamı kapatıp kontrol ettiğim zaman web sayfama hoş geldiniz diyor. Burada da title kısmı new site dediğim için new site göründü. Şimdi ben buraya stil vermek için bir de C S S dosyası oluşturmam gerekiyor. C S S dosyası oluşturmak için de tekrar bir not defteri açıyorum. Buraya C S S kodlarımı yazıyorum. Örneğin body'ye şunları yap. Body kısmına, örneğin body kısmının arka plan rengi siyah olsun. O zaman ne diyeceğim? Background color iki nokta black. Arka planı siyah yap. Başka mesela yazısını, yazı rengini, color'unu white yapalım. Beyaz olsun. Ve başka e, süslü parantezi kapatıp body ile ilgili yapacaklarımı bitirdim. Örneğin H bir başlığı için şunları yap diyorum. H bir için de color kırmızı olsun, yani red. Eğer buraya light red, light green gibi renkler verirsek onun açık mavi, açık kırmızı gibi renkler oluşur. Burada da örneğin farklı bir şey yapmak için font family Yani yazının e, tipi ne olsun? Örneğin Verdana olsun. Dikkat ederseniz hep e, noktalı virgül koyuyorum sonlarına. H bir içerisinin içinde de bunları yapı, yapalım. Bunu dosyadan farklı kaydet deyip yine masa üstündeki bu index H T M L'yi kaydettiğim yer, yani new sitenin içerisine örneğin style stil verdiğim için siz başka bir isim de verebilirsiniz. Çok önemli değil. Nokta C S S yazdım. Uzantısını gördüğünüz gibi bunu bir C S S dosyası yaptım. Kaydet diyorum ve kapatıyorum. Şimdi buraya baktığım zaman bunların ikisi arasında herhangi bir bağlantı yok şimdilik. Örneğin index H T M L'ye tıkladığım zaman arka plan siyah olmadı, yazı rengi beyaz olmadı falan. Bunu yapmak için, arasındaki bağlantıyı oluşturmak için hemen index H T M L'ye tekrar tıklayıp açıyorum. Düzenlemede şurada head'den hemen sonra bir bağlantı kodu oluşturacağım. Link href diyorum. Bağlantı oluştur. Nereye? Style nokta C S S'ye bağlantı oluştur. Eğer orada ismim farklı olursa ben burayı farklı bir isimle isimlendireceğim. Örneğin orada stil C S S dersem burada stil C S S. Örneğin orada yine index C S S dersem burada da index C S S yazmak zorundasın. Rel diyelim. Bunlar ezberlemen gereken şeyler aslında. Hmm. Style sheet dedim ve type tipine de text C S S dedim ve bunu kapattım. Kaydet diyorum ve gidip index baktığım zaman gördüğünüz gibi yazı rengi beyaz ve ne oldu? Arka plan siyah oldu. Ben burada H bir için kırmızı yap demiştim. Index H T M L'de gidip değişiklik yapacak olursam, örneğin burada e, body'den sonra H bir deyip örneğin Çiğdem yazayım. Bunu ne yapması lazım? Kırmızı yazması lazım. Çünkü ben C S S dosyasında H bir içerisinde ne varsa hepsini ne yap dedim? Hem Verdana yap dedim yazı tipini ve hem de kırmızı yap dedim.
O yüzden H bir Çiğdem H bir kaydet mesela ve bunu kapatıp tekrar kontrol ettiğim zaman ne olmuş oldu? Çiğdem'i kırmızı yazmış oldu. Bunun sebebi de yine tekrar söyleyelim. C S S dosyasındaki başlık bir yani H biri bu stille stillendirdiğim için bu dersimizde bir H T M L dosyasını C S S dosyasına bağlamayı öğrendik.